Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar güncelleme, gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Tabii ki Lilith'e göre büyük bir güncelleme olarak görüyor Lilith bunu. Bakalım gerçekten o kadar büyük mü? Bizler için gerçekten bir fark yaratacak mı? Bunları inceleyeceğiz. Zaten yaratmazsa da oyunun bu çöküşü olur. Yani bunu büyük oranda oyun anlamıştır umarım diye düşünüyorum. Burada hemen giriş yapacağım. Arkadaşlar yeni bir etkinlik geliyor. Bu etkinlik gene bildiğiniz işte 1K elmas basarak kafa aldığımız etkinlik arkadaşlar. Yani bu çok çok free to play'lere yönelik bir etkinlik değil. Daha çok pay to win'lere yönelik bir etkinlik. 1K elmasınız varsa bir kafa alabiliyorsunuz. 30K elması 30 kafa alarak etkinlikte elde edebiliyorsunuz. Yani bu çok çok böyle dediğim gibi bize yönelik değil. Onun için çok değinmeyeceğim etkinliğe. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Direktmen ikinci kısma atlıyoruz. Kayıp Krallık Fetih Sezonu iyileştirmelerine gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dediğim gibi bu free to play'lere yönelik olmayan bir ve pay to win'lere yönelik olan bir KVK'ydı. Şu anda biz bunun ikincisini yaşıyoruz. Ve gerçekten dediğim gibi yani pay to win oyuncular tabii ki her halükarda üstün olduğu bir KVK. Ya pay to win oyuncunuz fazlaysa rahat ediyorsunuz bu KVK'da. Öyle diyeyim. Free to play oyuncular gerçekten mesela benim diğer KVK'lardan aldığım keyfi bu KVK veriyor mu derseniz vermiyor. Niye vermiyor? Yani mesela toplu saldırı açmak istesen açamazsın. Senin araştırman kötü olduğu için. Her toplu saldırıları senin araştırman çok iyi olan, para yatırabilen oyuncular açmak zorunda. Yani para yatırmayan oyuncuya burada toplu saldırı açma hakkı, bayrak savunma hakkı vermiyor oyun. Onun için kötüydü yani. Gerçekten sadece açık alanda savaşıyorsunuz. Açık alanda da bir süre sonra adamlar o kadar üstünleşiyor ki saçma sapan bir yerlere gidiyordu. Yani bakalım bu değişiklikler tatmin edici mi? Hep beraber şimdi onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk gelen kısım şunu diyorlar şurada kısaca hemen kristal güçlerini azaltmaya, kristal kazanmak için daha çok yöntem eklemeye falan çalıştık diyor. Kazanılan kristal sayısını arttırmaya çalıştık gibi gibi şeyler eklemiş. Tabii ki burada oran yok. Mesela şu kadar arttırdık, bu kadar arttırdık. Şimdi biz burada tabii ki sadece okuyacağız. Herhangi bir oran yok. Bu geldiğinde göreceğiz bu oranları ne kadar değişmiş. İnşallah o da tatmin edicidir diye umuyorum yani. Artık Lilith akıllanmıştır. Daha bonkör davranmıştır umarım bu KVK'da. Güncelleme devreye girdiğinde aşağıdaki şu okuyacağım 7 madde güncelleme devreye girdiğinde şu an bizim halihazırda devam eden fetih sezonlarına da etki edecekmiş arkadaşlar. Fakat şunlar etki etmeyecek bize. Yeni başlayanlar etki edecek. Şimdi bu 7'yi okuyalım. Hem bunları zaten update geldikten sonra bizim KVK'da devam edeceği için bunları direkt yerinde inceleyebileceğiz. Barbarlardan ve barbar kalelerinden düşen kristal sayısını yüksek oranda arttırdık. Şimdi burada Lilith yüksek oranda diye bir mesela sayısını arttırdık diyebiliriz. Ama burada yüksek orandayı koymuş buraya. Yani orada bir ibare var. Onun altını çiziyorum. İnşallah yüksek orandadır. Yani barbarlardan diyelim ki 250 kristal düşüyordu. Bunu gidip de 300-350 yapıp veya 500 yapıp yüksek oran demesinler yani. İki katına çıkarttık diye yüksek oran olmuyor. Yani en azından şöyle bir 1K, 1.5K, 2K bilmiyorum yani öyle bir şeyler düşecek ki bu için bizim için yüksek oran olsun veya en azından yani bir araştırma istiyorsun diyelim ki 300K kristal, ne bileyim 1 milyon kristal, 1.5 milyon kristal istediğin araştırma var. Şimdi gidip de <coughs> barbarlardan yüksek vereceksin. Bunlar insanlar tamamlayabilsin yani.
Evet, yani bu geldiğinde bunu en azından görebileceğiz. İnşallah dediğim gibi bonkör davranmışlardır. Çünkü gidip de çok cüzi az miktarlarda arttırdılarsa gene bir faydasını göremeyiz. Kale burcu görevlerinin tamamlanmasıyla kazanılan kristal miktarını arttırdık. Bakın burada bunu da arttırdık diyor. Eyvallah. Mesela 10 verdiğinden 20 versin. 2 katına çıkarsın. Bunu arttırma deriz. Ama gidip de dediğim gibi gene ucundan 10K verirken 12K vermesi çok çok büyük bir rakam değil yani. İnşallah dediğim gibi bu da o şekilde artmıştır. Göreceğiz. Bunların hepsini kendimiz inceleyeceğiz arkadaşlar. Kale burcu görevlerinin zorluk derecesini düşürdük. Buradaki ibare şunu şöyle algılıyorum. Mesela 70K güç arttır vardı, örnek veriyorum. Bunun için mesela 7K T5 basmanız gerekiyordu. Veya işte 140K güç arttır. Bunun için de gene 7K T5 basarak bu şeyleri yapabiliyordunuz. Ama bunları biraz daha bence düşürmüşler herhalde. Yani biraz daha hızlı yapılabilir hale getirmişler. Bu iyi bir haber. En azından daha az hız harcayarak yapabilirsiniz görevleri. Kale burcu görevlerinin yenilenme geri sayım süresini düşürdük. Yani burada biliyorsunuz ki 30 dakikada bir yenileyebiliyorduk. Şimdi herhalde 20-15 o civarlara düşürdüler. Bu da iyi haber. Fetih sezonu barbarların gücünü ve onlardan saldırmak için gereken eylem puanı miktarını maliyetini düşürdük. Bu bence free to play'ler için en önemli olan nokta. Neden derseniz, şimdi barbarlardan elmas büyük oranda arttırdık diyor, bakın elmas düşmesini. Onu büyük oranda arttırdıysa free to play oyuncular bunu keserek en azından araştırma yapabilecekler. Artı onur puanı kasabilecekler. Artı az eylem puanıyla yapacaklar bunu. Veya Yiseong'u varsa adam emek harcayarak toplu barbar kesiyorduk ya mesela eskiden eski KVK'larda. Şimdi bunda gene onu yapabileceğiz. Eğer barbarların gücü ne kadar düşürecek bilmiyorum ama yani bunlar güzel haber. Bence free to play için en güzel haberlerden biri bu. Barbarların gücünün ve ama ne oranda işte dediğim gibi yani burada bir oran yok. Bu yeterli mi? Yani bunları göreceğiz. Ama eylem puanı muhtemelen benim tahminim şu. 50 normal barbara 50 burada 100'dü ya bunlar. Bunlar muhtemelen 75'e falan çekecekler herhalde. Çok da böyle 50'ye falan tekrar çekeceklerini düşünmüyorum ama 50'ye inşallah 50'ye çekerler. Yani o daha da güzel olur. Dünya haritasının stratejik görünümü kale burçlarının konumlarını gösterecek. Bu şöyle diyeyim, hani yukarı uzaklaştırdığınızda falan kale burçlarının konumlarını tıklamadan göstermiyordu ya. Burada artık gösterecek diyor. Yani mesela ona tıkladığınızda birlik bayraklar falan gözükmüyordu. Bunu herhalde düzeltmişler. O daha mantıklı. 7. de gizli kar süresini 30 dakikaya, karın hazine süresini de 10 dakikaya düşürdük. Burada tabii ki bu KVK'ya girmeyenler bunu anlayamayabilir. Bunu hemen açıklayayım. Gizli kar dediğimiz o aldığımız bir boss gibi bir şey. Onu çıkartıp ondan ödüller alabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kristal falan. Bunu arkadaşlar gizli kar açtığınızda yaklaşık 8 saat miydi? Emin değilim. 12 saat mi? Gitmiyor. Karı çıkartıyorsunuz. Yani yaklaşık 8 veya 12 saat arası civarı. 6 saat olabilir, emin değilim. O civarda gitmiyordu bu karlar. Bunu şu şekilde kullanıyorlardı oyuncular. Mesela adam bayrak atmasın, TP atmasın diye oraya açıyordu.
Ve o sayede hiçbir şekilde oraya TP atamıyordunuz. Hiçbir şekilde yani veya bayrak atamıyordunuz. Çok kalabalık şekilde herkes kaharını çıkartıyordu o bölgeye. Onun için mantıksızdı yani bu KVK'cı ve hazinesi de yaklaşık 6-7 saatte kayboluyordu. O da çok mantıklı değildi. Şimdi böyle daha mantıklı olmuş. 30 dakikada kayboluyor. Yani en azından bu taktiği çürütmüş oldu. Yani onlara kahar atma, oralara kahar atma olayını. Çünkü savaştan kaçma gibi görüyor oyun bunu. Ve oyuncuların bunu yapmasını hiç istemiyor. Savaştan kaçma olayını. Bol bol ağır yaralı ölü versinler ki bana fazla para yatırsın para yatıran oyuncularım. <laughs> Oyun görüşü bu. Tabii ki ama burada mantıkta baktığımızda bence <clears throat> bizim için de iyi bir şey. Neden? Çünkü savaşmak istiyorsun. Saçma sapan işte adam kahar atıyor. 7-8 saat oradan gitmiyor. TP olamıyorum bilmem. Bir de kesemiyorsun. Mesela adamın attığı kaharı o adamdan başkası kesemiyor. Öyle de bir mantalite olduğu için. Adam atıyor 8 saat, 9 saat, 10 saat artık orada kalıyor. Evet. Bu da düzeltilmiş. Gelelim şimdi bu değişiklikler bu sezonda gelmeyecek. Bizim yani sezonda yeni başlayanlar, yani bu update'ten sonra, güncellemeden sonra gelecek olan sezon. Ben muhtemelen güncellemeden yaklaşık bir hafta iki hafta sonra falan tekrardan KVK'lar açılıp devam edecek diye düşünüyorum ben. Kristal Araştırma Merkezi'nde alınabilen dövüşle alakalı güçler elden geçirildi. Şimdi burada bence şöyle bir şey yapıldı. Dediğim, daha önce de söylemiştim. Mesela 30 saldırı 30 savunma statı veriyordu fulllediğinizde. Bunları muhtemelen 15-15 çektiler. Mesela ilk taraf 10 veriyordu fulllediğinizde, 5 verecek. 5-5. Arka taraf 10-10 verecek. 15-15 bence bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Çünkü mantalite olarak yani fullleyen bir adam fulllemeyen, yani daha az geride olan bir adama çok deli, deli gibi fark atıyordu. Burada en azından biraz daha o statlar fazla fark oluşmaması ve savaşı en azından bu yapılan araştırmalar büyük ölçüde belirlememesi anlamına geliyor. Yani ben bunu fullledim, adam fulllememiş, ezer geçerim olayı ortadan kalkacak. Eğer böyle yaparlarsa benim dediğim gibi. Ama gidip de gene 25 5 stat azaltıp da 25 stat versin işte gibisinden yaparlarsa gene çok bir değişiklik olmaz yani. Şimdi dediğim gibi yani burada Lilith yazmış bunları. Eyvallah, bizim dediklerimizi yapmış. Belki de hani gördüğümüz yanlışları düzeltmiş ama şurada oranları bilmiyoruz yani. Mesela adam diyor güçleri elden geçirildi. Yani elden geçirildi diyor. Yani 15'e düşürdüm, 10'a düşürdüm demiyor. Yani bunlar dediğim gibi geldiği zaman göreceğimiz şeyler olduğu için ben şu anda erkenden yorum yapmak istemiyorum. Yani çok sevindirici haber, çok mutluyuz falan demek istemiyorum. Çünkü Lilith'i tanıyorum. Yani adamlar şunu yapacağız, bunu yapacağız diyor. 100 iken 100 daha fazla vereceğiz diyor. 100 iken 120 oluyor yani. Hani 20 arttırıp bunu çok fazla verdik olarak gördüğü için ben erken konuşmak istemiyorum. Kristal madenlerinin dönüştürme kapasitesi arttırıldı. Burada şunu muhtemelen yaptılar. Mesela 15 saatte 300K kristal çıkıyordu. Şimdi bunu mesela şöyle yapmış olabilirler. İşte 30 saatte işte 600K misal.
Böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Kristal madeninin ve kristal araştırma merkezlerinin yükseltilmesi için gereken zaman yüksek oranda düşürüldü. Bunu tabii ki yüksek oranda düşürmesi gerekiyordu çünkü 15 gün mü istiyordu en son 25, 24'te 25'e yükseltmiş, 15 gün mü istiyor, öyle bir şey istiyor yani. Biraz saçma geliyor bana. <clears throat> Bunları tabii ki bunun öncesinde mesela 13 gün mü istiyor yani tam hatırlamıyorum net de. 25 yapmıştım ben araştırmayı. Bence yüksekti. Gerçekten yüksekti inşa hızları. Çünkü inşa hızınızın olmadığını düşünün. Bu sefer KVK'ya giriyorsunuz. Elinizdeki düz hızlardan harcamak zorundasınız yani. Bir sürü yazık günah. En azından free to play için bu güzel bir haber. Kristal teknolojilerini araştırmak için gereken süre yüksek oranda düşürüldü. Bu da bu hız yani düşürülmesi de önemli. Neden derseniz yani burada da hız harcıyorsunuz gene. Kristal teknolojilerini yani onda da hız harcadığınız için bunların da yüksek oranda düşürülmesi bence güzel olmuş. Yani mesela bazısı kaç bir gün 20 saat isteyen, 20 saat isteyen var. 3 gün isteyen, 4 gün isteyenler falan var ekonomide herhalde. Bunların yüksek oranda düşürülmesi gene çünkü araştırması inşaattan da fazla gidiyor. Yani deli gibi bir sürü araştırma var. Bunlar da düşürüldü diyor. Güzel. Tamamlandığında yüksek miktarda hızlandırma ögesi kazandıran sezon görevleri eklendi. Bunlar zaten çok ihtiyaç vardı. Bunları bence mesela sezon görevi nedir? Günlük sana diyecek ki şu kadar barbar kes, şu kadar barbar kalesi kes, şunu al. İşte bu kadar kaynak topla, şunu al. Hani bunların olması gerekiyor bu KVK'da zaten. Yani bunu adam eğer zaman ayırıp yapabiliyorsa para yatıran oyunculardan geri kalmaması için bunları eklemelisin ki adam da onu yaparak en azından biraz daha ayakta durabilsin yani. Bunlar inşallah daha tatmin edici kristaller falan veriyordur yani. Ve yüksek miktarda hızlandırma ögesi kazandıran demiş ama. Tabi burada kristalden bahsetmemiş ama <clears throat> burada da hız veriyoruz. Yani diyor ki size inşaat ve araştırmalar yaptıracak hızı vereceğim. İnşallah kristal de verir yanında. Kilidi açıldığında kristal sandıkları kazandıran bir sürü başarı eklendi. Bu sandıklar biz bir sonraki fetih sezonunda kristal kazanmak için kullanılabilir. Şimdi burada kristal sandığı adı altında bir sandık ekliyor. Burada da diyor ki kilidi açıldığında yani böyle şeyler ekleyecek. Mesela işte 1000 barbar kesme, ne bileyim işte şu kadar kaynak toplama, bu kadar barbar kalesi kesme, şu kadar güç arttırma, bilmem ne bilmem ne, onları ekleyecekler. Bunları yaptıkça siz ve bu kadar adam kesme, öldürme falan filan bunlar ekleyecekler. Bunlardan da sandık kazanıp, kristal sandık kazanıp ne kadar aktifseniz o kadar ne kadar ekmek o kadar köfte mantığı olacak arkadaşlar. Bu da en azından free to play oyuncular için, aktif olan oyuncular için güzel bir haber. Aynı zamanda güncellemenin ardından bir sonraki fetih sezonuna başlayan tüm krallıklar için <clears throat> her valiyi iyi bir başlangıç yapması amacıyla 1,5 milyon kristal verilecektir demiş. Yani herkese verilecek sonuçta 1,5 milyon, en azından iyi yani. Havadan 1,5 milyon kristal verecek. İlk baştaki o başlama açısından güzel gerçekten. Hani kristal madenlerini yükseltmek, işte ne bileyim araştırma merkezlerini yükseltmek için hızlı hızlı kullanabilirsiniz.
Umarım yukarıdaki değişiklikler tüm valileri daha iyi bir fetih sezonu sunar demiş. İşte özür dileriz falan filan. <laughs> Yani özür diliyorlar ama gene telafi göndereceğiz demiş ama bakalım telafi olarak ne gönderecek. Ayrıca farklı değişiklikler var. Adi yonca parşömeni iyileştirmeleri. Ben bunu çok çok yaptığım bir etkinlik değil. Buraları zaten siz okumuşsunuzdur herhalde diyorum. Ben çok çok değinmeyeceğim buraya. Ödüller falan eklenmiş, çıkartılmış. Her bir sezon süresi 8 haftadan 5 haftaya düşürdü ve en yüksek görev seviyesi 50'ye indirildi. Burada <coughs> daha hızlı döndürmeleri için süresini düşürüp seviyesini de azaltmışlar, görev seviyesini. Bunlar var. Bir de burada hazine avcısını satın aldıktan sonra arkeologu satın almayacaksın gibi bir olay eklemişler. Bunu çok değinmiyorum, geçiyorum. Şimdi şuradaki diğer değişiklikleri hızlıca bir okuyalım. <clears throat> Krallık listesi ve kayıp krallıklar ekranlarıyla ilgili bir dizi sorun olduğunu fark ettik. Birçok vali kayıp krallığı bulmak konusunda sorun yaşıyor. Tabii ki sorun yaşıyor. Karıştı iyice ortalık çünkü. Bu sorunlar düzeltecek falan demiş. Yani bunlar tabii ki düzeltilmesi <laughs> gerekiyordu. Çünkü 500'ler geldi, bilmem ne oldu, o oraya gitti, bu buraya geldi. Bulamıyorsun. Yani kendini bile bulamıyorsun burada. Onun için o daha mantıklı olmuş. Güzel. Yani inşallah güzelce düzeltmişlerdir. Daha çok valinin daha sonraki aşamalara gelen güçlü komutanları orduya katabilmesi ve daha dengeli bir oyun ortamı sunabilmek için 3. sezonun ardından, işte bahsettiğim burası arkadaşlar. 3. sezonun ardından dediği Aydınlık Karanlığın ilkini oynadıktan sonra bittikten sonra diyor en güçlü vali ve çarkıfelek etkinliklerinde ödül olarak hangi komutanı heykellerini alacağını seçebilecek. Bakın bunu zaten daha önceden bahsetmiştim, böyle bir şey gelebileceğinden söylentiler vardı. Buradaki noktayı, bu çok gene bizim için çok önemli arkadaşlar. Free to play oyuncular için çok önemli bir değişiklik. Niye? Şimdi önceden mesela herkes yazıyordu bana, ya işte ben şunu kasacağım, bunu kasacağım da benim krallığım daha genç, kasamıyorum, edemiyorum, bilmem ne diyorlardı insanlar. Artık ne diyor? 3. sezona kadar bu çileyi çekeceksin. Daha sonra ne olacak? 3. sezondan sonra bütün komutanları çarkıfelek kasabileceksin. Vali kasabileceksin. Yani burada en azından mesela valiler muhtemelen daha kanlı geçecek bu gelen değişiklikte. Niye? Şimdi artık insanlar çünkü 180 kafayı alan adam istediği komutanı açabileceği için burada tabii ki free to play oyuncular biraz daha alması zorlaşacak valileri. Yani kralınızın durumuna göre değişir bu tabii ama en azından şöyle bir güzelliği var. Alamasan da 20 kafa alırsın. 20 kafa 20 kafa. Çünkü bir 20 kafa etkinlikleri var biliyorsunuz evrensel. Onları almak için bir sürü hız basıyorsun. En azından burada basarsın belli bir miktar. Oradan 20 kafa, 10 kafa, 5 kafa ne gelirse alırsın, cebine koyarsın. En azından bu şekilde yani kastığında en azından kasmaya çalıştığın komutan aç. Zaten valide, en güçlü valide gelen komutanları kasabileceksin orada. Ne bileyim işte Konstantin'dir, Selahaddin'dir, belli başlı işte komutanlar var. Artemis'tir, Nebukadnezar'dır. Hani bu tarz komutanları kasacaksınız gene. En azından oradan değil mi aldığın heykeli seçebileceksin. Şu komutan, bu komutan. Yani bunlar güç alma verme açısından da bence bayağı etkileyecek. Hani insanlar biliyorsunuz ki bu valiler için çok göç ediyordu.
Eski komutanlar almak için gidenler, genç krallıklara gidenler, işte yeni komutanlar almak için yaşlı krallıklara gelenler falan büyük ölçüde azalacaktır. Çünkü 3. sezona girdiğimizde bir de bu şu yönden güzel oldu. Artık yani adam gidip de şunu demeyecek. Yani 1800'lü krallıkla 1100. krallıklar eşleşmeyecek gibi bir sistem ortadan kalkmış oluyor bu sayede. Yani 3. sezonu yaşamış olan bütün krallıklar artık istediği komutanları alabileceği için hızlı bir şekilde bu KVK sistemine adapte olabilecek. Yani elimde komutan yoktu, şuydu buydu sistemi kalkıyor artık yani ortadan. Bütün herkes eşit şartlarda eşit komutanlarla savaşabilecek. Bu aynı şekilde Osiris için de güzel bir şey. Osiris Ligi falan için de güzel bir şey. Aynı şekilde KVK için de birçok krallık birbiriyle karşılaşabileceği anlamına geliyor. Bu da şu yani çok fazla bir krallık havuzu ve daha dengeli eşleşme bence. Çünkü seçebileceğiz ya artık mesela her isteyen 3 kere reddedebilecek KVK'ya girmeyi. Yani bu da tabii ki sayıları sürekli etkileyecek. Bu vali bu yönde etkileyecek. Çarkıfelek'e gelelim. Çarkıfelek'te şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Şu, eğer yeni sistemdeki gibi devam ederse mesela her gün ücretsiz çevirme hakkı veriyordu. 3 gün boyunca ücretsiz 3 kere çevirdin. Artı bir dahaki çevirmelere elmas 400 elmas desem mesela 450 elmas mıydı öyle bir şeydi. Yani 1200 elmasa falan denk geliyor. Kaç çevirmede? Yaklaşık 6 çevirme. Sonrası 4 çevirmede ya 5 çevirmede de 3K'da onunla yapın. Ya 4K elmasa en kötü 5 kafa olan şeyi açıyorsunuz. Bir de şansa da 10 çevirmede 3-5'te bir şeyler gelse yani sizin yaklaşık olarak yani 10 kafayla 8 kafa arası bir heykel almanıza yardımcı oluyor. Yani elinizde kristal yok, elmas azsa bile yani. Elmasınız çoksa da en azından bol bol elmas kasabileceğiniz KVK'larda kasabilirseniz bu çarkıfelek etkinliği sayesinde hızlı şekilde komutanlarınızı kasmanıza yardımcı olacak ve istediğiniz komutanlar arkadaşlar. Yani Selahattin kasmak isteyen, Selahattin diyorum ya, Takeda kasmak isteyen, Takeda kasacak, İskender kasmak isteyen, Guan kasmak isteyen onlar kasacak. Aynı şekilde işte okçu komutanlarından Ramses var, Yisong var, Richard var. Ne bileyim yani eski komutanları da alabileceğiz. Yeni komutanları da alabileceğiz. Yani burada Çarkıfelek olayı bence free to play için de iyi. Zaten para yatıran oyuncu bunu her halükarda arkadaşlar göç ediyordu, bilmem ne yapıyordu, çeviriyordu, ediyordu. Bu bence free to play oyuncular için güzel oldu. Yani para yatıran oyuncu bir şekilde komutanı kasıyor zaten. Para yatırdığı için hızlı şekilde kasıyor. Bu bize hız katacak bir olay. Tabii ki buradaki amaç şu da var. Arkadan gelen balinaların diğer balinalara yetişmesi. Sadece biz düşündüğünden değil, getirmiyor oyun bunu. Diğer balinalara yetişsin ki oyundan daha keyif alsın. Onu da oyun gözetiyor hala yani.
Onun için Çarkıfelek'te bu şekilde değişmesi bence güzel oldu. Birçok komutanı açabilecek, en azından açıp kasarsınız. Veya işte çevire çevire bunu kasarsınız. Burada tabii ki dediğim gibi Çarkıfelek'e en kötü ihtimal bu dediğim sistemle bile her geldiğinde 10 kere çevirmeye bile 7-8 heykel 7-8 heykel derken o şekilde bile heykel elde edebilirsiniz. Kristal elmasınız fazla değilse, elmasınız fazlaysa da hesap kitap yaparsınız. Ona göre çevire çevire kasarsınız yani. Bu tabii ki oyuncunun kendine kalmış bir şey. Güzel bir değişiklik bence bizim hepimiz için. Umarım yani bu KVK önemli olan o zaten. KVK beklediğimiz kadar değişir. Daha sonra bu kısmı da zaten halledilir. Aynı zamanda diyor, komutan almak için yeni yöntemler ekleyerek valilerin fetih sezonuna girdikleri anda yeni geniş yelpaze komutanlara erişebilmesini sağlayacağız diyor. Yani burada farklı etkinlikler geliyor komutan elde edebilmek için. Hani çark veya vali gibi ekstra etkinlikler ekleyeceğiz diyor. Bir krallık fetih sezonuna girdikten sonra valilerin krallıklarına halihazırda erişilebildiği herhangi bir komutanın heykelini kazanma şansı sahip olacak yeni bir efsanevi han etkinliği. Bu efsanevi hanı videosu var. İzleyebilirsiniz bende. Sızdırılmıştı biliyorsunuz. Bu etkinlik eklenecekmiş. Bu etkinlikte arkadaşlar biraz zor gibi geldi. Mesela çarktan daha az karlı gibi gözüküyor ama belli de olmaz. Ne kadar verdiği tam orada net gözükmüyordu. Eğer karlı bir etkinlik olursa tabii ki buradan da kasabiliriz arkadaşlar. Seroli ve Krizi ve İyan Hak şarkıları senaryo savaşlarındaki takım sayısı 4'ten 5'e. 4 kişi giriyorduk, 5 kişi gireceğiz. Bossların zorluk derecesi de buna göre ayarlanacak demiş. Ambarların korunduğu kaynaklar artık ulaştırılamayacak. Yani artık ambarlarınızın koruduğu şeyleri atıyordunuz. Sıfıra kadar kaynak atıyordunuz ya, artık onu atamayacaksınız diyor. Ambarın koruduğu kadar kalacak diyor. Onu gönderemeyeceksiniz kimseye. Osiris Ligi 4. sezonun geleceğini belirtmişler burada da. Yani bu etkinlikle beraber ve valiler güncelleme sonra 5 gün içerisinde bir hediye alacak demiş. Bakalım bekleyeceğiz. Yani burada tatmin edici mi bu güncelleme? Bizi free to play'ler için ne anlama geliyor? Bununla ilgili konuşacak olursak yani şöyle genel olarak görünen de tatmin edici ama oranları bilmiyoruz arkadaşlar. Çok büyük oranda düşüreceğiz, çok büyük oranda azaltacağız falan filan yazmışlar ama yani burada büyük orandan kastı ne? 2 kat mı, 3 kat mı ne yani? Burada onu görmemiz lazım. Önce bir görelim, sonra yorumlayalım. Yani bu güncelleme zaten 10'unda geliyor ayın. 10'unda bir gelsin. Zaten bizim haritadaki değişikliklerden, o 7 tane maddedeki değişikliklerden az çok anlarız yani diğer değişikliklerin ne şekilde olacağını. Yani gerçekten tatmin edici mi? Barbarlara en önemlisi şu barbarların verdiği kristalle onun eylem puanı miktarını düşürülmesi ne oranda olacak? Bu çok önemli. Onları da gördükten sonra yorumumuzu yapabiliriz arkadaşlar. Evet, video bu şekilde. Gene sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.